26 Ekim 2024 Cumartesi, Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Ankara ve İzmir'de 9, Diyarbakır'da ise 6 koşulu programlar var. Biz Ankara programı için yorumlarımızı YouTube kanalımızda yayımlıyoruz. Zaman sıkıntısı olduğu için sadece ikinci altılı ganyanı yorumlayacağız. Ankara'daki tüm koşu yorumlar ile birlikte İzmir ve Diyarbakır tahminlerimiz WhatsApp üyelerine yarış günü gönderilecektir. Ankara'da koşu yorumlarımızı yaparken bir sıralama önermeyeceğiz. Çünkü bugün yapacağımız tahminler altılı şablonu niteliğinde olmayacak. Not almanızı mutlaka öneririz. Asıl altılı kurgusu yarış günü hazırlanacaktır. Son dakika duyumları ile güncel bilgilerin harmanlanacağı altılı kurgumuzu, yarış günü WhatsApp üyelerimize göndereceğiz. Bu da WhatsApp üyelerinin ayrıcalığı olacaktır. Şimdi Ankara programındaki ikinci altılı yorumlarımıza geçelim. Dördüncü koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı kısa vade 6 yarış, 2100 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda özellikle 8 numaralı Sehar'a dikkat edelim. Son yarışında öne erken düşemedi fakat bu kez liderliği alarak yarışacak ve boş kalacak. Çık bitir yarışı yapabilir. Bizce en ciddi rakibi yine 3 numaralı Kaşemum Kara olacaktır. Devam eden formunu idmanlarında gördük. Yine iyi koşacaktır. Kesinlikle ihmal etmeyiniz. Bu ikiliyi yeterli gördük ama yarış günü de ekleme yapabiliriz. Şimdi sonraki koşuya geçelim. 5. koşu. İki yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı maiden yarış, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği 2 numaralı Prenses Sylvester alacaktır. Önde çok rahat kalsa bu grupta bitirebilir fakat bugün özellikle 4 numaralı Lucky Storm onu rahat bırakmayacak. Hatta düzlükte onu atlayıp yarışı da kazanabilir. Bu ikili kuponlara öncelikle yazılsın. 5 numaralı Finale Duti'nin idman görüntüsü çok iyi. Bugün dişli rakipleri var ama bizce çok koşacak, dikkat edin.
1 numaralı Mountain ise sevdiği mesafede uygun grupta iddialı olabilir. İhmal etmemek gerekir. Bu üç ismi yeterli gördük. Şimdi sonraki koşuya geçelim. 6. koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı grup 1 Ankara koşusu, 1500 kum pistte koşulacaktır. 4 numaralı Warden Süf seri birinciliklerine devam edebilir. 3 aylık ara sonrası Kayı Bey'ini geçerek kazandıktan sonra tekrar yaklaşık 2 ay ara verdi. Bugün de seriyi devam ettirebilir. Fakat biz bugün tek yazmayacağız. 1 numaralı Bold Streak bugün sert rakiplerle mücadele edecek. Fakat hem son yarışını, hem de son yarışından sonraki idman görüntüsünü çok beğendik. Bugün lehine bir gidişatta olacak. Bizce çok etkili olacaktır. Dispegratör'ün liderliği alacak fakat önde onu yalnız bırakmayacak birçok tempo atı var, temponun giderek artmasını bekliyoruz. Düzlükte de Bold Streak güzel bir sürprize daha imza atabilir. 7. koşu. 2 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı grup 2 yarış, 1500 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda 5 numaralı Power of Hakem'i sizlere ön planda önereceğiz. Aradan sonra gelip dinçlik yarışını kazanmıştı. O gün sürpriz yaptı fakat sonraki idman görüntüsünde zaten iyi olduğunu kanıtladı. Bu yarış için yapmış olduğu işini çok beğendik. Stili rakipleri var ve dinçlik performansından etkilenme ihtimali var, bu sebeple yanına güçlü rakiplerini yazalım. Yine de favorimiz olduğunu belirtelim. 4 numaralı Poetry in Motion 4'te 4 yaparak bu koşuya geliyor. Bugün de kazanmaya elbette çok yakındır ama takı değişikliği dikkatimizi çekti. Bugüne kadar hem bu isme hem de database'e binen Ayhan Kurşun, bugün Poetry in Motion'u tercih etti. Biz bu tercihten dolayı bu tayı favorimize rakip olarak yazacağız. Bu koşuyu bu iki isimle geçebiliriz. Fakat burada boş bir at olmadığını belirtelim. Varsa tuttuğunuz isimleri ekleyiniz.
8. Koşu. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı kısa vade 6 yarış, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda net bir bankomuz var. Ara sonrası gelip üst üste 2 yarış kazanan 5 numaralı Tayfark, bugün de banko yazacağımız isimdir. Normal şartlarda burada beğendiğimiz isimler var ama Tayfark'ın durumu çok farklı. Kazandığı yarışlardan sonraki idman görüntüsünde yine muhteşem gözüktü. Yani aynı performansını bugün de sergileyeceğini net olarak söyleyebiliriz. Düzlük üzerinde rakibe göre koşan Tayfark, binicisinin teşviklerine anında cevap veren bir isim. Dolayısıyla önünde kim olursa olsun onu yakalayıp atlayacaktır. Arka grubu da ayrım kazanacaktır. Gün içerisinde en çok güvendiğimiz isim 5 numaralı Tayfark olup banko yazılabilir. 9. Koşu. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı şartlı 3 yarış, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Son koşuda öne plana çıkaracağımız bir isim yoktur. Hemen hemen tüm kısrakları ilk veya sonraki yarışlarında önerdik. Özellikle dikkat etmenizi önereceğimiz isimler, 8 numaralı Sadashi ve 4 numaralı Kömür Hanım'dır. 1 numaralı Belgravia, 5 numaralı Minimoket, 6 numaralı Native Harmony ve 7 numaralı Patakagutti de bizim şablonumuzda olacaktır. Yorumlarımız bu kadar. Tüm koşu yorumları ve altılı şablonlarını almak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımızı eklesinler. Güncel bilgilerle donatılmış altılı şablonlarımız yarış günü üyelerimize gönderilecektir. Herkese bol şans dileriz.